Merhaba arkadaşlar, ne oldu nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere I M D B puanı yüksek, en iyi bulaşıcı hastalık ve virüs filmlerini anlatacağız. Salgın hastalıklar ve virüsleri konu alan bu filmler, karantinalar ve hastalıklarla ilgili bilgiler veriyor. Virüslere karşı alınan önlemler, yapılması gerekenler, salgınların kontrol altına alınmaması sonucu ortaya çıkabilecek kaos ortamı ve diğer birçok detayı sunan bu salgın filmlerini mutlaka izlemesi. Size bugün on tane film anlatacağız. Fakat sitemizde bulunan içerikte daha fazlasını bulabilirsiniz. Sitemizdeki içeriğe gitmek için sağ üstteki karta veya açıklama kısmındaki linklere tıklayabilirsiniz. Birinci filmimiz Dünya Savaşı Z. I M D B puanı yedi olan bu filmin başrolünde Brad Pitt oynuyor. iki bin on üç yılında vizyona giren film hem senaryosu hem de kurgusu ile başarılı bir film olarak dikkat çekiyor. Aniden başlayan bir salgın yüzünden zombileşen insanlar sağlıklı insanları öldürmek için harekete geçerler. Dünyanın her yanına hızlıca yayılan zombi salgınını önleyebilmenin tek yolu ise salgının ilk yayıldığı yerde araştırma yapmaktır. Eski bir asker olan Gary, ailesinin güvende olması şartıyla virüs için araştırmalara katılmayı kabul eder. Ünlü yazar Max Brooks'un aynı adlı romanından sinemaya uyarlanan filmin yönetmenliğini ise Mark Foster yapmıştır. Bilim kurgu, aksiyon ve fantastik türündeki film mükemmel bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. İkinci filmimiz Yeryüzündeki Son Aşk. iki bin on bir yapımı film I M D B'de yedi nokta bir puan almıştır. Salgın hastalıkları ve virüslere farklı bir bakış açısı getiren filmde insanların sevme yetilerini kaybetmesini sağlayan bir salgının yayılarak dünyada sevgi adına bir şey bırakmamasını anlatmaktadır. Ancak bu sırada daha yeni tanışan Michael ve Susan aşkı ve sevgiyi henüz unutmuş değillerdir. Dünyanın belki de birbirini seven son insanları olan bu çift yaşadıkları aşkı ayakta tutmaya çalışırlar. Başrolünde Eva Green ve Ewan McGregor'ın yer aldığı unutulmaz filmin yönetmenliğini ise David Mackenzie yapmıştır. Drama, bilim kurgu ve romantik türündeki bu film izleyicilerden iyi bir not almıştır. Üçüncü filmimiz iki bin yedi yapımı Ben Efsaneyim filmi. I M D B puanı yedi nokta iki olan bu film en iyi salgın hastalıkları filmlerinden biri olarak geçmektedir. İnsanlığın neredeyse sonunu getiren bir virüsün yayılmasını ve kurtulmaya çalışan birkaç insanı anlatmakta olan film, tüm ailesini virüs sebebiyle kaybeden Robert Neville bir bilim adamı olarak zombileşen insanlara karşı bağışıklık kazanmıştır. Birkaç yıldır virüs sebebiyle tek başına yaşayan ve dünyada başka birisinin olup olmadığından şüphe duyan Neville, her gün hayatta kalan varsa ona ulaşmaya çalışır. Tek amacı ise virüse karşı bağışıklığı yaygınlaştırmak ve bu felaketi sonlandırmaktır. Filmin başrolünde Will Smith rol alırken yönetmenliğini de Francis Lawrence yapmıştır. Dördüncü filmimiz Ölülerin Şafağı. iki bin dört yapımı olan bu film I M D B'den yedi nokta üç puan almıştır. Heyecan dolu sahneleriyle en iyi salgın filmlerinden biri olmayı başaran bu filmin yönetmenliğini ise Zack Snyder yapmıştır. Hemşire olarak hayatına devam eden Anna bir sabah uyandığında komşusu tarafından öldürülen kocasının zombi olarak yeniden uyandığını görür. Yaşanan bu felaketin hızlıca etrafa yayıldığını gören genç kadın hayatta kalmak için bir A V M'ye sığınır. Alışveriş merkezine sığınan diğer insanlarla birlikte kurtuluş için yol aramaktadır. Korku türündeki bu film etkileyici sahneleriyle oldukça dikkat çekmektedir. Beşinci filmimiz yirmi sekiz Gün Sonra. iki bin iki yapımı bu film I M D B'den yedi nokta altı puan almıştır. Christopher Dunn'ın başrolünde yer aldığı salgın filmi, İngiltere'yi etkisi altına alan ölümcül bir virüsü anlatmaktadır. Araştırma laboratuvarındaki şempanzelerden yayılan bu virüs tüm dünyayı etkisi altına alarak ölümcül sonuçlar doğurur. Virüs sebebiyle bozulan toplumsal düzeni sağlamak için askerler devreye girmektedir. Adeta bir yaşam mücadelesinin anlatıldığı bu filmin yönetmenliğini ise Danny Boyle yapmıştır. altıncı sıradaki filmimiz iki bin altı yapımı olan Son Umut filmi. I M D B puanı yedi nokta dokuz olan bu film son yirmi yılın en iyi bilim kurgu filmlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Filmde insanlık neslinin tükenmeye başladığı ve üremenin gerçekleşmediği bir senaryo anlatılmaktadır. Ülkelerin günden güne kaosa sürüklendiği ve askeri yönetimlerin gücü ele aldığı bir dönemde hamile kalan bir kadın ve karnındaki bebeği insanlık için son umut olmuştur. Yönetmenliğini Alfonso Cuarón'un yaptığı filmin oyuncu kadrosunda ise Clive Owen, Claire Hope Ashitey ve Julianne Moore yer almaktadır. Gerilim, drama ve bilim kurgu türündeki bu film izleyenlerden tam not almıştır. yedinci filmimiz on iki Maymun. bin dokuz yüz doksan beş yapımı bu film I M D B'den sekiz puan almıştır. Unutulmaz bilim kurgu ve salgın filmlerinden biri olan bu film, dünyada beş milyar kişinin ölümüne yol açan bir virüsü anlatmaktadır. Bir avuç insanın yer altındaki barınaklarda yaşadığı günlerde bilim insanları zamanda geriye giderek virüsün yayılmasını engellemesini sağlamak amacıyla bir zaman makinesi geliştirirler. Geçmişe gidecek kişi ise eski bir mahkum olan James Cole'dur. Gözlerini açtığında bir akıl hastanesinde olan Cole, gelecekten geldiğini söylese de bir türlü kendini ifade edemez. Başrollerinde Bruce Willis ve Will Smith'in oynadığı filmin yönetmenliğini ise Terry Gilliam yapmıştır. sekizinci sıradaki filmimiz iki bin on üç yapımı I M D B'den altı nokta yedi puan alan Grip filmidir. Güney Kore sinemasının en iyi yapımlarından biri olarak kabul edilen bu film, büyük bir grip salgınını konu edinmektedir. Hava ile bulaşabilen grip salgını Güney Kore'nin başkenti Seul'da etkisini göstermeye başlamış ve herkesi etkilemiştir. Virüse yakalanan kişilerin sadece otuz altı saat yaşayabildiği bu filmde virüsü yenmek için bulunan ilaç Seul'den on dokuz kilometre uzaklıktaki bir karantina bölgesindedir. Gerilim, korku ve bilim kurgu türündeki bu film izleyicilerden tam not almıştır. dokuzuncu sıradaki filmimizin adı ise Salgın. iki bin on bir yapımı olan film I M D B'den altı nokta yedi puan almıştır. Hava ve solunum yoluyla kolaylıkla insanlara bulaşabilen tehlikeli bir virüs kısa sürede tüm dünyayı etkisi altına almıştır. İnsanları öldüren ve toplumsal düzenin iyice dağılmasına sebep olan bu virüs bir grup bilim adamını acilen bir araya getirmiştir. Yönetmenlik koltuğunda Steven Soderbergh'in oturduğu filmin kadrosunda ise Marion Cotillard, Matt Damon ve Laurence Fishburne yer almaktadır. onuncu ve son filmimiz ise bin dokuz yüz doksan beş yapımı Tehdit'tir. I M D B'den altı nokta altı puan alan bu film, ünlü yönetmen Wolfgang Petersen imzası taşımaktadır. Hızla yayılan ölümcül bir virüs salgınını önlemek için görevlendirilen Albay Sam, Araştırma için virüsün yayıldığı bölgeye gönderilir. Virüsün Amerika'ya da yayıldığını fark eden albay, acilen tedbirlerin alınması gerektiğini, yoksa tüm ülkenin salgından etkilenebileceğini duyurur. Hemen çalışmalara başlayan albay, eski eşi virüs uzmanı Robbie ile birlikte hastalığı kontrol altına almaya çalışır. Filmin oyuncu kadrosunda ise Dustin Hoffman, Cuba Gooding ve Morgan Freeman yer almaktadır. Aksiyon, gerilim ve dram türündeki bu film izleyenlerden tam not almıştır. Evet arkadaşlar, bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs sebebiyle evde izleyebileceğiniz en iyi salgın ve virüs konulu filmleri anlattık. Listemizde on tane filme yer verdik. Fakat çok daha fazlasını sitemizdeki içerikte bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.